Evet arkadaşlar, benim CrayzCraft videosu beraberiz bu videoda. Direkt şöyle en son kayıt dışı yaptıklarımı söyleyeyim. Çok bir şey yapmadım. Şöyle biraz gezdim dolaştım. Tapınak falan buldum. Belki şu an ekrana koymuşumdur bulduklarımı. Hani biraz köy falan buldum, onu da ekrana koymuşumdur belki. Gezdim dolaştım biraz. Bir de silah şey gibi bir şey buldum arkadaşlar. Silah kasası gibi bir şey. Oradan da bize şey çıktı. Ee, katana çıktı. Primordial Sword diye bir şey. Taş kılıçtan daha çok vuruyordu. Ben de taş kılıcı attım. Hatta şunu da atayım direkt. Çöl falan buldum. Biraz kaktüs falan topladım. Biraz maden yaptım, çok az. Elmas falan bulamadım. Ee, tapınak buldum arkadaşlar. Oradan T N T çıkarttım. Bir de Iron Golem spawn egg bir şey buldum. Belki Iron Golem spawn ediyordur. İlk olarak şey bulduğum tapınaktan yünler topladım. Bugün bunlarla yatak yapacağız. Ama ilk öncesinde direkt yapmak istediğimi söyleyeyim. Şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle Adventure Backpack'lerden şu backpack'i yapmak istiyorum. Şunu yapmak istiyorum direkt arkadaşlar. Ve craft'ı bir tık karışık gibi ama yaparız. Deri falan bayağı inek öldürdüm arkadaşlar. Şöyle hatta şurada da inek var. Her yerde inek spawn oluyor. Bilmiyorum ama şimdilik ee, şuraya crafting table'ımızı falan yerleştirelim. on kez de falan öldüm galiba. dört beş kez falan. dört beş mi on mu artık bilmiyorum sayısını. Öldüm bayağı. Böyle keep inventory'yi açtığımı zaten söylemiştim. Şöyle direkt fırınımız yok galiba. Fırınımızı craft edelim. Hani bayağı bir şey bulduk, gezdik. Ondan önce ise şöyle direkt sandıklarımızı bir yapalım. Bir envanteri boşaltmak istiyorum. Böyle gördükçe sinir oluyorum. Ee, ama bir saniye. Şöyle yapmam lazım galiba. Shift'e basarak koyarsam çok şey koyacak arkadaşlar. Elmasları ne yapsam bilmiyorum. Şu anlık kazma yapabilirim ama kazma paketi zor bir şey değil. Zaten bu bölümde başka bir şey yapacağız. Onun için de zor olmayacak. Ağzım yoruldu ya. Peki oyun sesini biraz kısmak istiyorum. Şöyle şu an şöyle en sona kadar getireyim. Yağmuru da direkt kapatalım. Yağmur sesi duymak istemiyorum. Şöyle direkt başlayalım. İlk önce bize ne lazım? Bize deri lazım dört adet, tamam. Altın lazım, tamam. Bir tane altınla başlayalım şöyle. Altınları ısıtmakla başlayalım.
Tamam, altınımız ısınırken bir yandan evet, cam da lazım. Cam için kum lazım. Kumumuz, kumumuz yokmuş. Kum toplayalım bir yandan. Ya da biraz olacaktı. Bir yirmi tane kadar bize yetecektir. Bunları bir de pişirmek de var. Şöyle yine garip modun eklediği kız arkadaş şeyi var. Anlamadım ne tam olarak. Ama bilmiyorum. Sanırım çiçek verince falan bizi takip mi ediyorlar bilmiyorum tam olarak. Bu kadar yetecektir, fazla bile. Direkt Adventure Backpack yapmak istiyorum çünkü buradan da gideceğiz büyük ihtimalle. Bayağı bir gezip dolaşıyorum. Şöyle yedi, yedi, on dört tane kadar kum lazım bize. on beş oldu. Tamam, bir tane fazla olsun. Altınımız tamam, demirimiz zaten var. Sleeping bag diye bir şey şöyle yünlerden yapılıyor ve her renk yapılabiliyor galiba. O yüzden böyle oluyormuş Allah. Şöyle sleeping bag yapalım. Bu galiba uyku tulumu gibi bir şey mi? Yok, yere koyamıyorum. Bunda yatak modu falan da var galiba. Chest istiyor bir tane. Şöyle biraz odun toplamıştım. Chest yapalım onlarla. Tamam, altınımız var. Derimizi üzerimize alalım. Başka ne istiyor? İki tane demir istiyordu. Onları üzerimize alalım. Böyle, böyle yavaş olacak. Bir tane daha fırın yapalım. Oraya da biraz kum koyalım. Onda da pişmeye başlasın. Şöyle bölümde dediğim gibi ilk evimizi buraya koyabiliriz belki, bilemiyorum. Düzlük bir alan hafif. Ev için iyi olacaktır. Şunların yarısını alayım. İstersen şurada birkaç tane. Bu üç parça oldu bile. Şöyle direkt bir tanesini halledeyim. Doğru, bir tane daha lazım. Ve bunların farklı şeyleri de var. Mesela şöyle Iron Golem'li olanı var. Iron olanı, Iron Golem'li olanı buymuş. Yani şu ikisi aynı gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Elmaslı olanı var. Elmas blok istiyor direkt bunun için. Garip. Üç tane şuradan. Tamam, bitti. Koy. Hop hop. Hop hop hop. Şöyle artık bir backpack'imiz var. Ve craft da yapabiliyoruz.
Şöyle elimizde tutalım. İhtiyacımız olduğunu açarız. Ve backpack düşüyor. Ee, bir saniye arkadaşlar, bir şeyi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu şekilde B ile artık çantamızda craft yapabileceğiz. Yani bunların hepsini çantamıza atabiliriz demek oluyor. Şimdi ev içinde bir şeyler yapmaya başlamak istiyorum. Şöyle bir alan açalım artık. Ve tamam, ben bu alanı temizleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizi tamamladım. yirmi dakikadır uğraşıyorum tamamına. Biraz taş ısıttım. Elimde arta kalanlar bunlar. Taşları slab yaptım arkadaşlar. Slabları da buraya düşürdüm. Tam yetti. üç üç altı tane oldu. Çünkü şurada hala cam ısıtıyordum. Onlar pişmiş. Cam fazla gerekti. Şöyle bayağı bir odun kestim arkadaşlar. Etraftan kum bayağı lazım. Şuradan kum topladım biraz daha. Gittim taş falan topladım. Çantada da çantadaki odunlar hem bitti. Elimizde bu kadar kaldı. Şimdi tüm eşyaları eve taşımamız lazım. Bunu da beraber yapalım. Şöyle biraz daha chest yapalım. Karışmasın maksat. Arkadaşlar bir de fark ederseniz şurada kazmamız ve baltamız var. Onlar dekorasyon değil. Ben direkt şuraya koydum arkadaşlar. Şık dursun diye. Yani bu kadar. Şöyle kazmamızı da alalım ya. Yani bu bölüm bayağı şey yaptık. Birazdan bitireceğim bölümü. Ondan önce bir durum kontrol yapmak istiyorum. Neyimiz var neyimiz yok diye. Envanter dolmuş. Şuraya boşaltabiliriz. Direkt hepsini boşaltacağım. Sonra madenler bitti falan filan diye ayırırım. Şöyle şöyle şöyle. Şunları da direkt alalım. Ondan sonra arkadaşlar, yani bir dahaki bölüme süper kahraman için hazırlık falan yapmak istiyorum. Bir tane daha fırın yapabilirmişiz. Hatta malzememiz varsa eğer çantamızda bir tane daha fırın yapalım. Tam iki tane olsun. Çantalarda bir, bir bug var arkadaşlar. Şöyle bakın. Taşın yarısını aldım ama yarısı gitti. Bu arkadaşlar kesinlikle bir görüntü bug'ı, oyun bug'ı değil. Bakın üç tane geri döndü. Bir tane yatak yapalım. Çantamızın kendi özel yatağı var arkadaşlar. Bunu da bir göstereyim ilk öncelikle. Ee, çantamızı şöyle çıkartıyoruz. Yere koyuyoruz. Sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Sürü bed var. Böyle çantamız kendine ait yatağı var arkadaşlar. Şöyle shift'e basıp çantamızı kırarsak direkt envanter ya sırtımıza geliyor arkadaşlar.
Ve şöyle demirleri de ısıttım. Demir bir set yapalım kendimize. Güçlenelim biraz daha. Çünkü şu an herkes bizi tek atıyor arkadaşlar. Ne varsa tek atıyor. Demir set çok fazla korumaz. Ama en azından biraz güçlendirir. Bizi öldürmeyen şeyi güçlendirir arkadaşlar. Şöyle yatağımızı yapalım. Şöyle çantamızı çıkartmayalım. Çantaların bazılarının kendine özel özellikleri var. Yani demir golem bizi galiba daha güçlü yapıyormuş gibisinden. Şöyle artık spawn pointimizi de çektik. Şöyle yemek olarak mısır yiyebiliriz bir süre daha, bayağı iyi doyuruyor. Şöyle yünlerimizi atalım. Bu bölümde bayağı iyi geçti arkadaşlar. Bir şey yapıp gelelim. Evet, geldim arkadaşlar. Tam bu bölümde burada burada bitmiştir arkadaşlar. Evimizi yaptık. Ee, önceki bölüm yaptıklarımızı gösterdik biraz. Yani demir setimizi falan çektik. Bir dahaki bölümde artık ilk kahraman için hazırlıkları yapacağız. Tabii ki de bir kahraman olmak kolay değil. Ee, özellikle bu kahraman modu biraz zor arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Bu yüzden biraz zorlanacağız. Kayıt dışı biraz maden yapacağım. Çok fazla değil. Onun dışında bir dahaki bölümde şu karıncaların dünyasına da gitmek istiyorum. Bu bölümde daha yer kalmadı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize bay bay.